Miss Turkey iki bin sekiz heyecanında geri sayım devam ediyor. Türkiye'nin en güzel kızı iki gün sonra dediler. Dünya birinciliğine sahip ünlü şef Eyüp Kemal Sevinç'le tanıştıklarında kendi marifetlerini gözler önüne sermek için önlükleri giydiler.
Evet, Miss Turkey'in güzelleriyle ana mutfakta yemek yapacağız. Şimdi kızlarımızın hepsi geldi. Mutfağa girmeleri gerekiyor ama mutfağa girmeden önce önlüklerini ve keplerini takmaları şart. Evet, şimdi arkadaşlar burası ana mutfak, ana üretim mutfağımız. Herkesi şöyle bir alalım. Şimdi ilk önce e, bir sote yapacağız. Stir fry yapacağız. Tavada kavurma yapacağız. Tavuk kavurma yapacağız. Mutfakta daha önce yemek yapan el kaldırsın. Oo, herkes girmiş mutfağa. Yumurta kırmayı biliyorsunuz yani. Tamam, harika. Tavuk soteyi yapmak için istasyonların başındaki bir kişi ocağın başına geçiyor. Ocağımızı yakalım. Herkes ocağın altını yaksın. Herkes ocağın altını yakıyor. Herkes sıvı yağ koyuyor tavasına. Sizinki yanıyor değil mi? Bu, bu da yanıyor. Az, az koyuyoruz, az. Bunun altını da açar mısın? Tamam. Tavukları elimize alalım. Tavukları. Her istasyon tavuğunu eline alsın. Kızdı mı tavalar? Tavukları koy. Karıştırmaya başlıyoruz. Karıştıralım. Güzelce karıştıralım. Evet, karıştırıyoruz. Ocağımızın altı açık değil mi şu anda? Senin var ya. Mahvettin yemeği. Hepsini karıştırdın. <laughs> Yavaş, yavaş, yakmayalım. Evet, karıştırıyoruz. Fasulyeyi al ama atma.
Yanlış yapmışlar. Çok fazla koymuşlar.
Tamam, fasulye hazır mı? Fasulye. Fasulyeyi boşalt.
Sonra yiyebiliriz. Olacağım farkındaysan.
İnanmıyorum ya. Fasulyen nasıl olmaz senin? Pırasayı al, pırasayı, pırasa. Pırasayı al, boşaltma. Bekle. Boşalt pırasayı. Boşalt. Daha hızlı, daha hızlı. Şimdi tavasız karıştırıyorsunuz. Bakalım. Kaşıkları alalım. Bu şekilde.
Yanmayın. Tamam, harika. Güzel görünüyor. Evet. Arkadaşlar renkli biberler var. Renkli biberler. Herkes alsın renkli biberin eline. Boşalt. Boşalt. Tamam, şimdi kaşıkla karıştırmaya izin var. Son yirmi saniye. Evet, gel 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 gel.
Her ne kadar yemek konusunda çok tecrübeli değilseler de yaptıkları yemeklerin lezzetine diyecek yoktu.
Şimdi arkadaşlar tavalarınıza bir bakın bakalım. Nasıl görünüyor? Nasıl görünüyor? Pişti mi sizce?
Evet. Pişmemiş.
O zaman küçük küçük bir tadına bakalım mı? Küçük bir tadına bakalım. Küçük bir tadına bakalım. Hmm. Hmm.
Süper yapmışım. Ellerime sağlık.
Miss Turkey'in güzellerini bir alkışlayın o zaman.